Minecraft'ın 5. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kamerayı bir ayarlayamadım. Şuraya çeviriyorum, buraya geliyor. Abicim şöyle. Lan dur. Ben şu kamerayı ayarlayıp geliyorum. Ayarladım arkadaşlar. Şimdi bölümümüze kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi en son bildiğiniz gibi böyle kalkan malkan calkan bir şeyler bir şeyler yapmıştık. Gece olmuş. Bir de evimizin önüne böyle bir şeyler koymuştuk. Şimdi biz bir uyuyalım. Z Z Z Z Z Z. Bugün bayağı bir gelişmek istiyorum iyice canım. Bak. Kamera az buz kayıyorsun, görmedim sanma. Şöyle sağ klik yapınca kalkanımız ışığı oluyor. Çok iyi lan. Lan dondu. Lan. Oğlum donma lan. Şimdi birazcık ilk önce ne yapsak? Biraz ağaç mı kazsak? Ağaç kazabiliriz bu arada biraz. Tamam, şuradaki ağaçlardan mı kazsak? Yoksa şuradaki ağaçlardan mı kazsak? Tamam, ben buradan kazacağım. Burası daha yakın. Evimiz de orada. Evimizi kaybetmeyiz. Ben şu tavuğu keseceğim. Anam! Ne bulduk lan? Maden bulduk. Arkadaşlar bu niye donuyor ya? En az. Bak yine donuyor. Bak zombi var. İnşallah yine donmaz. Hop. Vur bakayım. Ben uçuyorum, iyi uçtu. Kesin burada zombi olduğuna göre burada bir yerde. Zombi yeri var ama olsun. Zombi şey yeri. Neyse birazcık taş kazalım. Sonra ağaca başlarız. Ağaç kazmaya. Lan heh. Su içip geldim. Şunları hemen hızlıca. Bak. Şuradaki taşları hemen hızlıca alacağım. Bu hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar oyunumuzu oynayacağız. Hop. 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 Aynen.
Arkadaşlar yarın kitap sınavı var. Direkt kitap yarın dediğim de cuma günü falan var. Direkt kitabı okuyup size video atacağım. Atıyorum şu anda hatta. Keşke video 10 dakikadan fazla çekilebilse. Bayağı bir uzun çekerdim. Ama 10 dakikadan fazla çekmek için para vermek gerekiyor. Ama telefondan 10 dakikadan fazla çekebiliyorum Mobizen'den veya kendi bazı ekran kaydlarından. Ben buraya bir sürü kalkan yapmıştım. Gerekli dursun diye kırılırsa mırılırsa. Şimdi taşlarımız burada. Şunları ben chest'ime atayım. Şunları da hazır almışken elimize dönüştürelim. Ben şuraya atalım. Tamam, şimdi girip biraz ağaç kazmak istiyorum. Bu arada Minecraft benim en sevdiğim oyun abi. Çok eğlenceli değil mi ya? Çok eğlenceli değil mi ya? 4 yıldır oynuyorum oğlum bu oyunu ya. Aşırı seviyorum ya. Aşırı seviyorum. Bu arada bizim oyunu bitirme amacımız. Ben bu oyunda End portalı geri nasıl bulunuyor, nerede bulunuyor bilmiyorum. Bulabilirsek End portalını biter serüven. Bir de böyle ben o 100 yaşına geliyormuşum, hala bulamıyormuşum End portalını. Arkadaşlar Minecraft'ın 100 milyarıncı bölümüyle karşınızdayım. Yapıyorum ben. Şunları kazalım. Yarın 4 dakika geçti videonun. Zaman hızlı geçiyor. O 18, bir de 5 tane bundan. Güzel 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 güzel. Ben burada hep çakma Minecraft oynuyordum. Sonra gerçek Minecraft'ı aldı annem. Ama beleş indirilebiliyordu. Ben o zaman tabii beyinsiz olduğum için bilmiyordum. Neyse, onu uzatmadan geçelim. Lan bak, bu kamerada ne var? Allah aşkına ne var? Burada ne var? Sevgilim mi var benim? Şu ayak. Bura. Okey. Okey misin? Bak bir gün alacağım, duvara fırlatacağım kamerayı. Nasıl yarım saat bana para harcayacak. Bak yine döndü bak. Bak kardeşim, arkadaşlar ben şu kamerayı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar kalemin yanında tek çare şey falan koymaktı. Kameranın etrafına kalemlik falan koydum. Kayabiliyorsan kay bakayım şimdilik. Evet. Evet. Şimdi bunları çevirdik. Bunlarla ben gizli yer yapacağım. İyi.
Buraya elmas, bu yaptığım yere elmas falan bulursam buraya koyacağım abi direkt. Burası bizim özel yerimiz. Burayı kimse bilmemeli ama tabii siz bilin. Kim buldu? Bilecek kendi dünyam. O sırada ablam dünyama girip her şeyi yok edip hayvan çiftlik falan yaparsak falan onları yok edip tarlamızın içinden geçerse. Zor zor zor. Şimdi burayı gizleyeceğiz. Şöyle bir yer yaptım. Hatta ben burayı biraz daha şöyle aşağı kazacağım. Bizim evden sandıktan meşale yapıp geleceğiz. Ondan sonra burayı genişleteceğiz. Falan filan. Allah. Şuradaki meşale. Lan! Neresi? Biz bunları kullanmıyoruz. Niye envanterimize boşuna yer kaplıyoruz? Bilmiyorum valla. Hey, onu ben yanlışlıkla yaptıydık. Gece mece ne olur ne olmaz şuradan başlayalım biz bari. Hop şuraya bir tane koyalım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi burayı genişleteceğiz. Daha şu kömürler bize sıkıntı yaratabilir. Moruk. Şuraları kazalım. Lan yeter ama. Neyse kömürler orada kalsın. Buradan yaptık, bir de buradan bir tane çekeceğim. Gitmezse. Şöyle bir aydınlatma yaptık. Şuraya koyamayız. Şuraya koyacağız. Şuraya bir aydınlatma yaptık. Buraya chest koyacağız. Ondan sonra buraya şey yapacağız. Yok bundan değil. O nasıl yapılıyordu? He, hatırladım. Tuzak kapısı yapacağız. Onun nasıl yapıldığını şimdi hatırladım. Bunu niye kırdım derseniz orayı yaparsak tuzak kapısını koyamayız. Şöyle mi yapılıyordu bu? Aynen. 6 tane yaptık. Lan. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama buralar şimdi gözüküyor. Hem buralar hep yamuk yamuk oldu. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben burayı düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar anladım. Hangi yöne yaparsak oraya gidiyormuş. Şöyle yaptık. Şimdi oraya chest koyacağız. Ama bu gizli yer de pek gizli yer olmadı salak olduğum için. Adam geldi. Aa gizli yer, hemen gireyim diyecek. Gizli bile demeyecek. Kerizin biri buraya bırakmış. Ben de hemen şuradakileri çalayım der. Ama direkt şöyle yapsak ki. Neyse. Şimdi şuraya girelim. Bir tane chest de yetmez lan bize. Bir dakika. Dırırırım. Ha direkt böyle koymayacağız. Şöyle bir üçlük daha.